Daha kızımın beş tane yavrusu var, beş tane yavrusu var, beş tane, beş tane, beş tane, beş tane yavrusu var kızımın, beş tane. Sen mi yaptın bunları? Sen mi yaptın onları? Sen mi yaptın kızım onları? Sen mi yaptın onları he? Sen mi yaptın onları kızım? Sen mi yaptın he? Kızımın beş tane yavrusu var. Beş tane, beş tane, beş tane, beş tane. Bak, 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 bak. Bak, bak, bak. Bak. Ee, Dascalu'daki şantiyedeki, şantiyedeki
Kurt köpeği beş tane yavru yapmış. Aynı kendine benziyor. Şunlara bakın ya Rabbim. Sen nelere kadirsin ya Rabbim. yirmi bir Mart iki bin on dokuz, iki bin yirmi günlerden cumartesi, İlfov Dascalu Roman Dascalu Romania.